Asenkron motorun kesik çalıştırmasının P L C devre karşılığını yapacağız. İlk önce asenkron motorun kumanda kesik çalışmasının kumanda devresini çizelim. Kumanda devresinde aşırı akım rölesi, aşırı akım rölesinin çıkışı stop butonu, stop butonunun çıkışı start, start butonunun çıkışı da M bir kontaktörü. Bunun P L C devresini çizerken burada aşırı akım rölesini I sıfır sıfır butonuyla, stop butonunu I sıfır bir butonuyla, start butonunu I sıfır iki butonuyla, M, M'imizi de kontaktörümüzü de yani bunu da Q sıfır nokta sıfır ile gösterme, göstereceğiz. Burada aynı şekilde kumanda devremiz nasıl yapılmışsa ona benzer şekilde yapacağız. Network birden, e, ilk önce aşırı akım rölemizin kapalı kontağını, aşırı akım rölemizi burada I sıfır nokta sıfır ile göstermiştik. I sıfır nokta sıfırın kapalı kontağı, ondan sonra I sıfır nokta bir kap-, kapalı kontağı burada stop butonumuzu temsil etmekteydi. Ondan sonra I sıfır nokta iki butonumuz, bu da start butonumuzu temsil etme. Ondan sonra da Q sıfır nokta sıfır çıkış kontaktörümüzü bu şekilde gösteriyoruz. E, programı bitimimize end, end şeklinde koyabiliriz. E, koymasak da, e, Network ikiye aynı işlemi görmekte. Burada I sıfır nokta sıfır iki butonumuza, start butonumuza bastığımızda Q iki sıfır, e, Q iki sıfır nokta sıfır iki, e, kontaktörümüz enerjilenmekte. Elimizi çektiğimiz zaman da enerjisi kesilmekte. E, I sıfır nokta iki butonuna basıldığında aşırı akım rölesi veya stop butonlarından birine bastığımızda, e, Q sıfır nokta sıfır iki, e, kontaktörümüzün, rölemizin enerjisi kesildiği görülmekte. Asenkron motorun kesik çalıştırılmasına ait P L C devremizi çizeceğiz. İlk önce kapalı kontak olan aşırı akım rölesini oluşturuyoruz. Şurada görüldüğü gibi kısa yoldan kapalı kontağı seçiyoruz. Aynı zamanda şu kısa yol olmayan bir locking içerisinde de seçebiliriz. Buradan da stop butonumuzu seçelim. İki defa tıkladığımız zaman. Şimdi start butonumuzu oluşturacağız. Evet, üzerine tıklıyoruz. Start butonumuz açık kontakla göstermiştik. Son olarak ise M bir kontaktörümüzü de oluşturacağız. Şimdi üzerlerine isimlerini yazacağız. Aşırı akım rölemizi biz I sıfır, I sıfır nokta sıfır ile göstermiştik. Stop butonumuzu I sıfır nokta bir ile, Startımızı I sıfır nokta iki ile, çıkışımızı ise Q sıfır nokta sıfır ile göstermiştik. Burada devremizi tamamladık. Kesik çalıştırmamıza ait devremizi. Devremizi kontrol ediyoruz. Complete yaparak devremize hata olup olmadığını buradan da görüyoruz. Sıfır hata var. Eğer şu değerimizi yanlış yazmış olsaydık, yani I sıfır virgül bir yazmış olsaydık ya da başka bir şey, burada da görüldüğü gibi kırmızı gösterecek hata olduğunu. Tekrar complete yapalım. Burada da görüyoruz bir hatamız olduğumuzu bize uyarısını yapıyor. Tekrar biz doğrusu olan I sıfır nokta sıfır olarak yapıyoruz. Yaptıktan sonra e, yaptığımız programımızı P L C'ye yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Buradan da download'u seçiyoruz. Download'u tıklaya, tıklayarak tıklıyoruz ve download yaparak P L C'deki pro-, şey, bilgisayardaki programın P L C'ye aktarmasını sağlıyoruz. İşlemimiz tamamlandı. Run yaparak P L C'mizi ve programımızı çalıştırıyoruz. Aynı zamanda simülasyonu da görmek istiyorsak, e, stopun yanındaki kısma basarak da simülasyonu görüyoruz. Burada görüldüğü gibi kapalı kontaklar mavi ile açık kontaklar ise, e, içi mavi olma gözüküyor. Burada P L C cihazımızda biz I sıfır nokta iki start butonumuza bastığımız zaman görüyoruz Q'nun çalıştığını. Aynı anda, e, stop butonu ya da aşırı akım rölemizi atmış olsa devremizin kapandığını görü-, görü-, görüyoruz. Burada dikkat etmek hususlardan biri kesik çalıştırma. Yani butona elimizi bastığımız sürece çıkışımız bir, elimizi çektiğimiz sürece, e, çıkışımız sıfır.
Kayıttayız.
Asenkron motorun kesik çalıştırmasına ait P L C devremizde burada gözükmektedir. Şunlar bizim P L C devremizin, e, P L C'mizin girişleri I sıfır nokta sıfır sıfır bir sıfır yediye kadar sekiz tane girişimiz. Şunlar ise çıkışlarımızdır. Çıkışlarımızı röle itibariyle bu kısma alındı. E, girişlerimiz ise deney seti olduğu için butonlar olarak şu kısmı aldı. Şurada herhangi bir butona bastığımız zaman girişlerde I sıfır dörde bastığımız zaman burada da I sıfır nokta dört butonun aktif olduğu gözükmektedir. Devremize geçer, ge-, geçersek I sıfır iki butonuna bastığımızda görülmektedir. Q sıfır nokta sıfırın aktif olduğu ve çıkışımızın aktif olduğu görükmektedir. Elimizi butondan bıraktığımız zaman kesik çalıştırma olduğu için, e, devremizin enerjisi kesilmektedir. Start'a basıldığı, basıldığı andan itibaren aşırı akım ve aşırı akım veya stop butonuna basarsak devremizin enerjisi kesilir. Yani çıkışımız sıfır olur. Burada da basıyoruz. E, bu şekilde görülüyor.